Şimdi gelecek zaten.
Adam gibi konuşma dersi öğretiyor. Kendi konuşması bozuk. Tiyatro hocası düzgün konuşan adamdır be.
Nesrin ne oldu?
Canım seninle konuşmam lazım.
Şimdi olmaz, dersimiz diksiyon. Birazdan hoca gelecek.
Karışma sen her şeye. Teneffüste konuşalım, tamam mı?
Tamam canım ama mutlaka konuşalım. Hadi iyi dersler.
Ay mutlaka konuşalım.
Ay ne olur konuşalım.
Size çok pis dalarım sevgilim arkasından konuşuyoruz ha.
Arkadaşlar günaydın.
Günaydın hocam.
Nasılsınız bakalım?
Sağ olun hocam.
Siz de sağ olun. Teki Teytinoğlu. Hazır mısın evladım?
Hazırım hocam.
Tekiydin değil mi sen?
Evet hocam. Zeki Zeytinoğlu.
Söyle bakalım Teki. Diksiyon deyince ne anlıyoruz?
Diksiyon güzel konuşmamızı gerektiren bir dersimiz hocam.
Sonra Teki.
Sonra ise sözlük karşılığı söylem konuşmak demektir hocam.
Aferin Teki. Demek ki neymiş arkadaşlar?
Neymiş?
Birer tiyatro öğrentisi olarak güzel ve doğru konuşmayı öğrenmemiz gerekiyormuş.
Öğrenmemiz gerekiyormuş.
Aferin Teki, otur bakalım. Sen kalk, teyp ettin.
Hocam ben.
Çalışmadın mı yoksa? Seni gidi seni.
Çalışamadım hocam ben.
Bak teyp ettin. Sana bir şey diyeyim evladım. Sen son zamanlarda götümden çok düştün. Haberin olsun. Böyle aylaklık etmeye de devam edersen dilinle kut tutsan bile götüme giremezsin.
Söz veriyorum hocam, bir dahaki derse kesin çalışacağım.
Otur otur. İkizler burada mı?
Buradayız hocam.
Git Selma ile Selda. Hatır mısınız evladım?
Hazırız hocam.
Kadın ben sizin isimlerinizi sürekli birbirine karıştırıyorum. İkiz olduğunuz için hanginiz Selma, hanginiz Selda bilemiyorum yani.
Ben Selda'yım hocam.
Ben de Selma'yım hocam. Selma yani.
Verdiğim temrinleri hatırladınız mı?
Hazırladık hocam. Başlayalım mı?
Başlayın başlayın.
Cebirci Ali Camii'nin civarındaki Cebirci Ali'nin cebindeki cebir defteri cebren cebrolunmuştur.
Oldu mu ya? Oldu mu? Sonuna kadar çok güzel geldiniz. Sonunda deprolunmuştur dediniz. Halbuki nasıl olacaktı? Debirdi Ali Camisi'nin divarındaki Debirdi Ali'nin debindeki debir defteri debren deprolunmuştur. Bakın deprolunmuştur. Değil mi canlarım?
Debrolunmuştur.
Selma sen otur.
Selma, sana sen otur demedim kızım. Sana sen otur dedim.
Hangimiz oturalım hocam?
Sen otur, sen kalk. Tamam. Söyle bakalım Selma. Lady Macbeth eli kanlı tiradında ne anlatıyor? Güzel de telaffuz ederek, vurgulayarak bir de oyna bakalım.
Şey hocam.
Aferin Selma, aferin yani. En güvendiğim, öğrendiğim bile bana bunu yapalta yandık vallahi kızım. Kızım sana söylüyorum sana. Ben konuşurken götümün içine bak. Götünü sakınma benden evladım. Neden çalışmıyorsunuz neden? Yıl sonu gösterisinde siz oynayacaksınız ya. Ben değil.
Hocam siz oynasanız amma güleriz ha.
Pardon, bir şey mi dendi? Bir fısıltı geldi de.
Hocam Selma dün gece biraz rahatsızdı. O yüzden çalışamadı. Onun yerine ben gelsem olur mu?
Bak sen, kardeşini nasıl da konuş. Otur bakalım ama bir dahakine çalış, tamam mı?
Tamam hocam. Buyurun hocam.
Rica ederim, siz buyurun, zahmet olacak.
Bir berber bir berbere bire berber gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş. Hiç bir berber bir berbere bire berber gel beraber bir berber dükkanı açalım der miymiş?
Der miymiş?
Bilmem hocam.
Vallahi sen de der mi demez mi?
Vallahi hiç düşünmedim hocam.
Vallahi ben de hiç düşünmedim. Çünkü taka yapıyorum, taka.
Efendim?
Dedim taka yapıyorum.
Hocam taka yapacağınıza şöyle güzel bir kontra yapsanız.
Pardon?
Hocam arkadaşın karnı ağrıyor da tuvalete gidebilir miyim diye soruyor.
Siz onun avukatı mısınız acaba?
Hocam arkadaş fena halde hasta da o bakımdan yani.
Yani konuşamıyor hocam.
Nen var Ali, hasta mısın evladım?
Evet hocam, fena halde midemi bozmuşum.
Şimdi mi oldu?
Yok hocam, dün gece üzerinize afiyet, başım dönüyor, midem bulanıyor.
Hamile olmayasınız. Çok güzel de espri yaparım.